Yandım. Avni, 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 Avni. Rüyamda ne gördüm biliyor musun? Hani bir gün hiç paramız yoktu ya. Sen de evde kalan son kıymayla çiğ köfte yoğurmuştun. İşte o rüyayı gördüm hayatım. Ay, ah be abi, ne mutluyduk o günlerde be. Keşke yine hiç paramız pulumuz olmasa da sen gene bana çiğ... Aa.
Avni!
Ses de ne?
Ne oluyor ya? Bu Suzan Hanım'ın sesi değil miydi?
Evet. Eyvah! İçimden bir ses bu sefer çok kötü şeyler olacak diyor.
Bana bayılma numarası yapma. Kaçma, kaçma gel buraya, parçalayacağım seni Avni.
Suzan, Suzan ne yapıyorsun? Sen yapma. Suzan yapma diyorum ya. Ya Suzan.
Ben de yanımdasın sanıp sana saf saf güzel güzel rüyalarımı
Ne oldu bunlara şimdi?
Ay bilmiyorum ama çabuk hemen gidip ayıralım onları.
Saçmalama şekerim, bunlar basbayağı kavga ediyor yani, karı koca arasına girilir mi?
Girilir. Böyle bir durumda girilir. Hadi hemen gitmemiz lazım. Çabuk çabuk.
Sen de duydun mu abi? Suzan teyze Avni amcayı çok fena yapıyor.
Duydum duydum.
Çocuklar siz ne yapıyorsunuz orada? Çabuk içeri geçin bakayım. Karı koca arasında olur böyle şeyler. Çabuk hadi hadi.
Çok Çok ayıp, çabuk içeri girin.
Ceylan kardeşlerim hadi.
Çabuk. Allah Allah.
Niye bu kadar bağırıyorlar acaba?
Periler yüzünden ne olacak? Sen niye üzülüyorsun şimdi? Senin yüzünden mi? Periler yüzünden. Hadi gel içeri.
Ne olur Suzan, ne olur Suzan, Suzan.
Atayım mı? Kırayım mı bunu Avni? Kırayım mı, parçalayayım mı bu kazuleti ha?
Hayır Suzan, ona bir şey yapma. Ne olur onu sakince koy. Sonra bana ne istersen yap Suzan.
Bu Allah boynu posunu devirsin değil mi? Ben burada cinnet geçiriyorum. Sen hala bu kazuletin derdinde misin?
Geçirme.
Kıracağım Avni. Kırıyorum bak. Evet. Evet. Oh, parça parça ettim. Parça pinçik ettim. İşte bak, bak, bak da gör. Bak, bak, bak.
Tutmuyorum. Periskopum hale geldim periskopum.
Ay Suzancığım neler oluyor? Sesiniz tabii bizim eve kadar geliyor. Ne oldu?
Gelir tabii. Gelir. Bak komşum, ben kocamı sabah sabah gene, gene ve gene bununla yakaladım.
Duydunuz mu? Suzan teyze Avni amcayı diliyle yakalamış. Yazıklar olsun Avni amcaya.
Hadi içeriye girin ya. Ev buz gibi oldu. Üşüyeceksiniz sonra.
Siz de mi gürültülere uyandınız çocuklar? Bütün mahalle Suzan Hanım bağırışlarıyla inliyor.
Sen de duydun değil mi Firuze abla? Suzan teyze Avni amcayı diliyle yakalamış.
Değil mi? Öyle mi bağırıyordu demin?
Bunları açarsan sen de duyarsın.
Boyu devrilesice herif.
Firuze abla nereye?
Avni be, kadın dayanışması neymiş göstermeye.
Sizce ne yapacak?
Avni amcayı dövecek. Kadın dayanışması böyle bir şey.
Suzancığım ne olur sakin ol hayatım. Hadi canım al bir bardak su iç ha. Hadi Suzan ne olur. Hadi kendine gel canım. Hadi al.
Tamam, tamam Avni Bey, sakin olun. Tamam.
Hadi Suzancığım biraz rahatladın mı? Azıcık daha iç ne olursun bak çok iyi gelir.
İstemiyorum. İstemiyorum. İstemiyorum işte.
Ay canım ya of. Ah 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 kıyamam.
Ben artık yaşamak istemiyorum. Evet, ben artık yaşamak istemiyorum.
Oh, geber inşallah değil mi? Sen kendin geber yoksa seni ben geberteceğim.
Şimdi hoş mu böyle konu komşunun yanında bana böyle bağırmak?
Bak, bak duyuyor musun? Hala konuşuyor, hala konuşuyor Betüş.
Konuşurum tabii, konuşurum, konuşurum. Ne yapacak?
Avni Bey, siz de lütfen yangına körükle gitmeyin, sakin olun.
Ne geleyim ben bir bak nasıl konuşuyorum.
Allah ben seni şimdi yemez miyim ya?
Dur dur Suzancığım bir dakika sakin ol.
Yemez miyim? Bırak, bırak beni.
Bak gel istersen bize gidelim ha biraz biz de otururuz kendine gelirsin hadi canım.
Tamam.
Senin boyu devrilesice.